Evet millet. Bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz bir uygulama. Uygulamanın adı QR Gold. Zaten arayüzüyle Türkçe bir uygulama. Gerçi bunun gibi birçok uygulama var ama şimdi tarama yapmayacağız. QR kodu falan taramayacağız. Ufaktan bir ana ekranına değinip galeriden bir QR kod tarayacağız. Uygulamaya geçelim.
Mano. Tümünü. Ana ekran 1/2. 9 Ocak. 12 derece hashtag Nova arama. Metin klavyesi W. E. D. Q. Q. R. R. QR ara. QRgold. Klavye gizli. QRgold.
Uygulamamızın böyle bir arayüzü var. Kodları anında, mümkün olduğu kadar anında ve çabuk tarar. Bir de ücretli bir uygulamadır. İsteyenler için açıklama kısmına web sitemizin linkini bırakırım. Orada Google Drive ve Play Store linki bulunur. Neyse, devam ediyoruz.
Flash, galeri, kamera, düğme. Tarama, seçildi. Kamera, galeri, düğme.
Galeri diyoruz. Sonra da biraz arayüzüne değinip videonun kapanışına doğru geçeceğiz.
Son. IMG 20. Büyük dosyalar, seçili değil. Bu hafta, seçili değil. Büyük. IMG 20. Sıra 2 sütun 3. Screenshot alt çizgi 20. IMG 20 mi? IMG. Kök dizinleri son. Ara. Daha fazla. 1. Wi-Fi alt çizgi QR alt çizgi kod alt çizgi sen kimsin ulan nokta JPG 96,01 kilobayt 15.01.
Ben bunu taramak istiyorum. Tıklıyorum.
QRgold.
Evet. Tarandı. Ve
Yukarı git düğme. Sonuç. Wi-Fi.
sonuç Wi-Fi. Bu bizim telefonun kendi şebekesi, mobil erişim noktası. Neyse, devam ediyoruz.
Copy resu, share resu, action 1 resu. Sen kimsin ulan WPA 123 456 78 QR kod.
Neyse.
Color of resu QR kod BTN düğme.
Bunu kaydedebiliriz.
Save of resu QR kod BTN düğme.
Bunu paylaşabiliriz. Save, color, share olmak üzere seçenekleri bulunur.
Share of resu QR kod BTN düğme.
Evet.
Buradan çıkıyoruz. Uygulamanın
QRgold.
biraz da arayüzüne değineceğiz.
Flash, düğme. Ayarlar.
Ayarlar kısmı.
Ayarlar. Genel. Titreşim, anahtar açık.
Kodu taradığında hafif bir titreme olur.
Otomatik odaklanma, anahtar açık.
Otomatik koda odaklanması için bu buton açıktır.
URL'yi otomatik olarak aç, anahtar kapalı. URL'yi otomatik olarak aç, anahtar açık.
URL'de kodda bir web sitesi varsa onu otomatik açar.
Diğerleri. Bizi değerlendirin. Uygulamayı paylaş. Sürüm 4. Tarama. Oluştur. Geçmiş.
Tarama, oluştur, geçmiş ayarlar. Bunun arayüzünde 4 menü var. Tarama, oluştur, geçmiş ayarlar. Oluştur kısmına da bir uygulama ekleyip QR kodunu oluşturabiliriz. Örneğin bir işte herhangi Play Store'daki bir uygulamanın QR kodunu oluşturup başka bir kişiyle paylaşabiliriz.
Ayarlar. Geçmiş.
Geçmişte taradığımız QR kodlarını görebiliriz. Ayarlarda odaklanma, titreşim, otomatik URL açma gibi işlemleri ayarlayabiliriz. Tarama seçeneğinde de otomatik kod tarayabiliriz, barkod tarayabiliriz. Evet.
One ara. 1. QRgold. Q ara. Q 1. QRgold. Tümünü kapat. Ana ekran. Kişiler. S Audiolab. Ses kaydedici. SCR. SCR.
Evet millet. Bugünkü konumuzda QRgold isimli barkod tarayıcı veya QR kod tarayıcı uygulamasına değindik. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Telegram'da Telegram aynı şekilde Telegram kanalımız da var. Dilerseniz oraya katılabilir. Yeni videolardan anında oradan da haberdar olabilirsiniz. Uygulamanın link isteği için ya YouTube bölümüne ya da YouTube kanalının hakkında TK yönetim destek butonu var. Oraya tıklayarak direkt bizden link isteyebilirsiniz veya YouTube yorumlarında soru sorabilirsiniz. Kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca detaylı cevaplamaya çalışacağız. Şimdi videonun kapanışına doğru geçiyoruz.
S C R S virgül virgül başla.